Merhaba, bu videoda bağımlı gruplarda t-testi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Tekrarlı ölçümlerde t-test de denir ve bu test temelde ön test son test deseninde desenlenen araştırmalar için kullanılır. Bu ne demektir? Bir grup katılımcıya bir program veya bir deney öncesinde ve sonrasında ölçümleri alınır ve bu ölçümlerin ön test ve son test puanlarının yani anlamlı şekilde farklılaşıp farklılaşmadığı değerlendirilir. Bu videodaki örnek sorumuzda bir araştırmacı kaygıyla baş etmeye ilişkin geliştirdiği bir terapinin doktora öğrencileri üzerinde etkisini araştırıyor ve bu bağlamda yirmi öğrenciye kaygıyla baş etme terapisi uyguluyor. Terapi öncesi ve sonrasında her bir katılımcıya kaygı ölçeğini cevaplamasını sağlıyor. Dolayısıyla araştırmanın amacı araştırmacının geliştirdiği terapi yönteminin öğrencilerin kaygı üzeri, kaygıları üzerinde etkili olup olmadığını değerlendirmek. S P S S'te verimizi açıyoruz. S P S S'te üç tane değişkenimiz var. Birinci değişkenimiz numara değişkeni, öğrencileri adlandırmak için kullandığımız. Sonrasında ön test ve son, set, son test değişkenlerimiz var. Ve bizim amacımız ön test ve son test puanları arasında anlamlı bir farklılık var mı? Bunu incelemek. Analyze menüsünden Compare Means, buradan da Paired Sample T-Test'e tıklıyoruz. Bize açılan menüde sol tarafta bizim ön test, son test ve değişken numara değişkenimiz var. Ve sağ tarafta da pair olarak görünen bir kutucuk var. Burada aslında her bir pair'i, yani her bir ikiliyi tanımlamamız gerekiyor. İlk önce ön testi açı, atıyorum. Bunu değişken bir, variable bir, bir olarak gösteriyor. İkinci değişkenim son testi de variable iki kısmına atıyorum. Ee, herhangi bir ikinci bir pair tanımlamama gerek yok. S P S S otomatik olarak burada bir ikinci satır oluşturuyor. Ama bu bizim için önemli değil. Yine Options menüsüne bir göz atarsam burada da ilk satırda güven aralığımın yüzdesini değiştirebileceğimi söylüyor. Varsayılan değeri doksan beş. Bunu olduğu gibi bırakıp Continue diyorum ve OK diyerek devam ediyorum. Ve çıktı dosyamda bana iki tane tablo, üç tane tablo veriyor. Birinci tabloda betimsel istatistikler, yani ön test ve son test puanlarının ortalamaları, her bir test için kaç kişiden puanını elde ettiğimiz, gördüğünüz gibi bunlar eşit. Çünkü herkesin bir ön test bir de son test puanı var. Bunları, bu puanların standart sapmaları ve ortalamanın standart hatasını veriyor. S P S S'ten biz bunu istemedik ama ek olarak veriyor. Bu ön test ve son test puanlarının korelasyonunu ve bu korelasyonun anlamlı olup sıfırdan anlamlı düzeyde farklı olup olmadığını veren bir hipotez testi veriyor bize. Ve şu son tablomuzda bize Paired sample t-test sonuçlarını veriyor. Yani bağımlı gruplarda t-test sonucunu veriyor. Birincisi pair bir, yani birinci ikilimiz demek. Bizim zaten başka bir ikilimiz yok. Dikkat ederseniz burada ön test eksi son test. Dolayısıyla bu ortalama, bu mean dediği şey ön test ve son test arasındaki ortalama farklılık. Bu farklılık iki nokta yirmi beş puanmış. Zaten ön testten burada son testi çıkarırsanız da aynı şeyi bulursunuz. Burada bizim için önemli olan şey aslında bu mean'in, yani farkın işareti. Ön testten son testi çıkardığımızda pozitif bir şey bulmuşsak demek ki ön test puanları son test puanlarından daha yüksektir. Bu buradaki ortalama mean değeri bizim ortalama farkımızdır. Yani ön test ve son test puanları arasındaki farktır. İkinci sütun standart sapmadır. Bu, bu farkların standart sapmasıdır. Bu bunun standart hatasını verir. Standard error of mean bu ortalama farkın standart hatasıdır. yüzde doksan beş güven aralığı ve sonrasında T istatistiği, serbestlik derecesi ve son olarak da hipotez testimize ilişkin P değeri. Buradaki P değerimiz bizim yüzde beşten küçük olduğu için ben ön test ve son test puanları arasında anlamlı bir farklılık vardır diye bir yorum yapabilirim.